Tamamdır, geldiler. Hazır olalım Rasim.
Nereye, arkaya saklansın?
Arkaya, evet. Aynen. Gel. Gel. Ben seni tuttum, gel. Yavaş.
Ya kız gözükmesin arkada çocuklar, oturtursanıza.
Arkaya bir onu saklayın öyle.
O gel diyor.
Niye ya abi, niye?
Bennur biraz panikle jandarmaları görünce. Alacaklar beni de.
Sakin ol orada. Sen bir sesini çıkartma bak.
Tamam, sessiz olun.
Ne oldu? Bu niye durduruyor ki?
Aç bakayım kapıyı, hadi aç.
Bu niye?
Aç.
Evet.
Selamünaleyküm. Hayırlı yolculuklar.
Selam. Buyurun.
Hayırdır, bu ne kamera falan?
Ya
tamam, kapat kamerayı, kapat kamerayı, kapat kamerayı. Gel, gel.
Ne oldu? Ben bir...
Yetkiliyi sor Rasim, yetkiliyi sor.
Arama mı yapacaksınız?
Ha? Ne oldu?
Yetkili kim?
Ben.
Gel abi.
Ne var?
Ne oldu abi?
Biz organizasyon Bursa'ya gidiyoruz.
Tamam, bir saniye. Bir ihbar var.
Ercan abi gelsin. Ne oldu?
Bir ihbar var. Evet. Onunla alakalı sizi durdurduk. Yetkili kim?
Ben.
Ben varım.
Siz yetkilisiniz.
Ben varım.
Nereye gidiyorsunuz? Ne aracı bu?
Karmaşa olmasın arkadaşlar. Tek tek konuşun, anlamıyoruz.
Bursa'ya gidiyoruz.
Bursa'ya konsere gidiyoruz. Konsere gidiyoruz. Konsere. Bir dakika ben konuşayım arkadaşlar. Konsere gidiyoruz abiciğim.
Tamam, bir araca bakabilir miyim?
Neye
Sanatçılarımız var içeride ama.
Nasıl neye bakacaksın?
Ya bir şey yok Neye bakacaksın abi?
Nasıl neye bakacaksın ya? Lütfen. Çekilir misin?
Gel bak, neye bakacaksın?
Çekil. İstop et arabayı.
Ya
bu aracı durduralım.
Ercan abi.
Hayır, ne ihbarı var arkadaş, ben onu anlamadım.
İzin verme, izin. Ercan abi.
Yani burada işte gördüğün gibi Meral Zuhal ikizler.
Kardeşim burada eski kuşak şarkıcılar. Hepsi burada.
Salim Dündar.
Efsane bir adamım ben. Neyime bakacağım benim?
Tamam bey. Tamam bir saniye.
Sanatçılara karşı şey
anlamsız ya.
Hakan arabaya gidip arkadaşlar gelini soruyorlar, çaktırmayın de.
Gelini soruyorlar, bir şey çaktırmayın daha. Dur, bir şey söylemeyin. Yani siz bir şey çaktırmayın.
Salim abi bilirler yani. He? Tanıman lazım Salim Bey.
Düştüm dizimde. O önemli değil. Onun önüne daha başka önemli bir şeyin var mı diyelim?
Yok. Tamam.
Tamam.
Bir saniye. Şimdi bu aracın yetkilisi kim?
Benim hocam.
O zaman sadece sizle konuşalım.
Tamam, konuşalım hocam.
Tamam. Sizlerin gerilmesine, sinirlenmesine hiç gerek yok.
Tamam.
Bizler burada asayişi, güvenliği sağlamaya çalışıyoruz. Tabii. Gerilmenize gerek yok. Siz gerilirseniz ben de gerilirim.
Tamam.
Tamam mı? Bana yardımcı olun. Yolunuza devam edin. Bunu istiyorum ben.
Sen şey yapma Güzin abla.
Sorgula Rasim Hakan'ı.
Tamam.
Çok güzel.
Ben alayım abi.
Evet, nereye gidiyorsunuz?
Bursa'ya.
Ne için?
Konsere gidiyoruz biz.
Konsere
Televizyon kuruluşuna gidiyoruz. Konsere.
Anlamadım ki ben niye Hakan abi yapıyor?
Hepsi içeridekilerin hepsi sanatçı, yabancı kimse yok. Hocam ne yapacaksak yapalım da biz şey yapalım.
Bilmiyorum, Hakan abi niye söylemiyor anlamadım ki. Yani işimiz gücümüz var bizim.
Konsere yetişeceğiz. Ya Salim abi bir dakika. Hocam,
Niye söylemiyor ki? Jandarmadan korkulmaz ki, anlamadım. Haksız mıyım? Niye söylemiyor?
Yok, jandarmadan zaten
Hayır, hocam, kimlik bakalım.
Bir dakika.
Bir sıkıntı yok. Onlar yardımcı olmaya çalışıyorlar aslında bize.
Neden panik halindesiniz? Onu anlamıyorum abi.
Yanılmıyorsam.
Hakan abi niye söylemiyorsun?
Tabii ki.
Ya
Abi biz böyle bir
Neyi saklıyorsunuz?
Ya hocam bir şey yok.
Herkesin kimliklerini iste şimdi.
Hocam bakacaksan neye bakacaksan bak. Gerçekten bizim yetişmemiz lazım. Çekim var.
Herkesin kimliklerini alabilir miyim?
Hayda. Vallahi abi.
Kimlikleri verin oğlum.
Hocam.
Vallahi yazık.
Herkesin kimliklerini alayım. Herkesin.
Şimdi herkesi aşağı indir Rasim.
Buyurun.
Jandarma arabasının yanına al.
Evet. Otobüsteki herkes aşağıya inebilir mi?
Gelmeyin abi, indiriyorlar.
Yok, jandarma arabasının yanına gidelim.
Ver abi, Ercan abi.
Otobüsteki herkes aşağı insin.
Hanımefendi kimliğini alacak ama yukarı çıkacak.
Şunu da al.
Tamam.
Bir müsaade et.
Bilgen gel
Herkesi jandarma arabasının yanına bekliyorum.
Hadi tamam.
Hocam Ama yani.
Gelin arkadaşlar.
Sadece bir kontrol, bir arama bırakıyorum. Sakin olun.
Tamam peki. Şunu
Herkes aşağıya gelsin. Otobüste kim varsa aşağıya gelsin.
Gel güzel.
Buyurun efendim.
Sevda arkadaşlar.
Buyurun jandarma arabası.
Jandarmalardan biri trafiği rahatlatsın arkadaşlar. Görüntüyü rahat alalım.
Şey oluyor ya, yani hani bu kız böyle anlatıyor ya.
Kızmayın, kızı unutun siz şimdi.
Güzinle Bağ ikilisinden Güzin.
Rasim sen şimdi otobüse git. İçeriği kontrol et ve gelini bul.
O.
Gel.
Cahit Bey niye gidiyor arabaya o?
Gel. Abi söyleyin, bilmiyorum. Gel.
Neyse abi.
Kimlikler burada.
Fatih kimse dağılmasın oraya, dağıtma orayı.
Toparlayın orayı.
Toparlayın orayı.
Tabii, tabii.
Gel.
Kızı gördü.
Herkes böyle dursun abi.
İçeri girdi, kızı gördü.
Bana bak.
Kızı gördü.
Eyvah kızı gördü diyorlar bak. Yakalandılar.
Fatih.
Ne oldu hocam?
Dağıtmayın orayı. Gelme, dağıtmayın orayı. Gel.
Ne yapalım?
Sakin ol kenarda.
Gel.
Rasim sanatçılara çok bir şey yapma. Hakan'a kız sen. Ne arıyor bu kız bu otobüste de?
Yetkili sizdiniz değil mi?
Evet benim hocam.
Bu kız ne arıyor araçta?
Bu kaza geçirmiş işte gördüğün gibi.
Şimdi.
Şimdi.
Şurada ileride.
Ya yolda kaza geçirmiş kız.
Biz arabayı aldık.
Peki tamam.
Niye saklıyorsunuz?
Bir dakika. Peki niye saklıyorsunuz?
Niye saklıyoruz? Kız baygındı kız abi.
Saklanıyordu.
Kız darp görmüş ve ağlıyordu. Ve dedi ki beni zorla evlendirmek istiyorlar.
Köye bırakın dedi.
Köye bırakın dedi.
Yolu açalım.
Onun için.
Ya kız biraz rahatsız abi. Niye indirdin sen bunu?
Kadınlar darbı biliyorsun. Kadınlardan.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kadın bu kadınla biz nasıl şeyde Tabii ki koruyacağız.
Hayır.
Ama sen başka bir sormadın ki sen öyle bir şey sormadın ki.
Ya Bize sevecen yaklaşsaydın biz onu söylerdik. Aa evladım. Biz korkuttuk.
Hayır. Hayır.
Korkutuyorsunuz.
Ben sevecen yaklaştım. Beyefendi gerildi bir. İkincisi dedim ki arabada...
Hocam ben gerilmedim. Sen öyle bir biliş yaptın ki.
Apar topar.
Bakın.
Bunun için gerilecek bir durum yok ki.
Bak bu kızın haline bak. Şu kızın haline bak. Darp edilmiş tam. Bu kız ben.
Baha Boduroğlu feci sinirlendi yalnız. Tahammül edemedi bu haksızlığa. Kızımıza da acıdı, koruyor da. Bravo Baha.
Anlaşmamız, sözleşmemiz var.
Al bir gelin arabası da.
Dur.
Dur.
Jandarma var, jandarma var. Merak etme.
Aç kapıyı aç. Aç baba aç.
Jandarma var, merak etme sen.
Sen onları durdur.
Gördün mü bak? Benur!
Hocam.
Dur ya.
Ne yapıyorsun?
Senin burada ne işin var Bennur diyerek giriş yapın.
Ayhan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika sakin. Bir dakika sakin.
Senin burada ne işin var
Sakin olur musun?
Amirim sadece bir şey öğrenmek istiyorum.
Bir dakika gel.
Sadece bir şey öğrenmek istiyorum.
buraya gel.
Sen bir sakin ol, sakin ol.
Bulduk bizi, otobüse aldık. Koşuyorduk, kaçıyorduk.
Kaçtı düğünden kaçtı.
Ne işi var burada?
Tamam bir saniye bir dinleyelim.
Tamam da böyle.
Zorla evlendiriyor.
Dur bir dakika.
Ayhan bir dakika oğlum bir dakika.
Zorla mı evlendiriyorlar dedi?
Bir dakika.
Hakan sen geline yaklaştırma aileyi. Koru Bennur'u.
Gel.
Bennur buraya gel.
Buraya gelin.
Konuşalım, gel.
Rana abla.
Bir dakika.
Kızın yanına. Tabii yaklaşma abi.
Perişan vaziyette ama yani.
Nasıl kaçıyor abi ya?
Beyefendi, bizi mağdur Biz rezil olduk.
Ya düğünden kaçtı.
Nerelere gitti bilmiyoruz ki.
Abi ne darpı Allah aşkına gözünü seveyim ne darpı?
Ben bunu bilmiyorum. Benim kardeş öldü meraktan.
Düşmüştür, bir şey olmuştur.
Öldük. Ailesi öldü meraktan.
Çocuklar önce bir sakin olun. Bir dakika.
Ama yani.
Germeyin ortalığı tamam. Ben bir şey yapmadım ki.
Yavrum
Sen bir sessiz ol. Sessiz ol.
Hayır, jandarma var abi. Bir dakika.
Gelin. Hayır.
Hayır, kız darp görmüş, jandarma var burada lütfen.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.